Ama yemem yani yine de. Zorla yediriliyorum şu an. Bu arada ben de tattım az önce kamerayı kapadığım an.
Mumbar geldi. Harika. Meşhur PAÇACI Esat Usta'ya geldik.
Ne yiyeceğiz?
Diyarbakır'ın meşhur bir yerine bakalım.
Yiyeceksin. Mumbar. İşte
Şöyle bir yer. Bakacağız, ne bulursak yeriz. <laughs>
Esat Usta'dan herkese merhabalar. Uzun zamandan beri Feyyaz e, Esat Usta'ya gelmek istiyordu. Şırdan ve aynı şekilde mumbarı denemek için. Sonunda bu akşam gelebildik. Gece saat şu an on bir. E, halbuki gündüz biliyorsunuz izlediyseniz e, nereye gitmiştik biz? Dicle Barajı'na gitmiştik.
Evet.
Orada balık falan yemiştik. Onun da videonun linkini buraya bir yere koyacağım. Şimdi de şırdan yemeye e, geldik. Ben daha önce hiç yemedim. Bilmiyorum tadar mıyım tatmaz mıyım açıkçası. Denemeye çalışacağım ama belki tadarız, bilmiyoruz.
Ama ama ben yiyeceğim.
Evet, Feyyaz hepsinden yiyecek. Şimdi siparişimizi vereceğiz.
Evet.
Bakalım yorumlarımızı sizlerle paylaşacağız. Bayağı kanal e, yemek <laughs> şeyine dönmeye başladı.
Evet, yine beni kötü açılardan çekme.
Gezi, yemek. Evet, Feyyaz sürekli yemek yemeyi seviyor. Değişik tatları denemeyi seviyor. O yüzden e, size de faydalı olabilir yine. Bakalım. Burası bayağı bir popüler.
Bakalım, evet.
Bakalım beğenecek miyiz?
Yemekleri göstereceğim. Neler var? Şurada kelle paça var. Kelle paça çorbası. Buz suyu sanırım. Etleri arka taraftaymış. Ee, burada daha farklı bir şey var, bilmiyorum ne olduğunu. Şurada mumbar var. Mumbar. Burada da şırdan kazanı, şırdanlar var. Gidiyor.
İki tane birli. Tamam abi. Bu da şırdan, bu da o sizin sorduğunuz kellenin ayıklanmış hali.
Evet, bu da kelleymiş, şu an kalmamış.
Kemikten çıkarılıp fırınlanmış.
Biz biraz geç geldik, o yüzden yok herhalde.
Ya akşam üzeri bir gün gelseniz ben size yardımcı da olurum. Problem değil. Mutfağımız yani her zaman video çekmeye müsaittir. Hiç sıkıntı değil. İstediğiniz zaman izin almadan da çekebilirsiniz.
Kaç senedir?
Burası yeni. Evet. Bu şekilde gayet iyi duruyor, bakalım. Şimdi yiyeceğiz, deneyeceğiz. Orada zaten daha net görürsünüz.
Şöyle bize geçiyoruz. Evet, şimdi mezeler geldi.
Az parça sizin de galiba.
Benim abi.
Bir şırdanınızı da getiriyorum abi.
Evet. Mumbar geldi. Ve aspaça değil mi? Bu şey mi? Ee, karışık değil mi yani şey değil.
Kelle paça. Evet, karışık.
Evet. Şırdanı da merakla bekliyoruz. Evet. Şırdanımız da geldi. Yarım porsiyon. Tam porsiyonda iki tane oluyormuş. Yarım porsiyon bir tane.
İşkembe.
Bakalım deneyeceğiz şimdi.
Şu şekilde.
Şu an ben beğendim mekanı.
Güzel. Günlerdir evet, mekan lüks.
Gayet lüks duruyor. Temiz duruyor.
Aha.
Zaten Diyarbakır'ın en ünlü mekanlarından biri.
Evet. Nerede? Mumbarı dene. Bu şırdan e, hayvanın neresi?
Güzel. Midesi.
Midesinden yapılıyor. Evet.
Mide ama bu çok farklı bir mide.
Bu da bağırsak. Şunun adı neydi?
Kibe kibe.
İşkembe, kibe. Evet, işkembesinden yapılıyor.
İşkembe.
Evet.
Çok sıcak, şu an yiyemedim. Az önce deneme başarısız oldu. Evet. Mumbar da e, aslında kokoreç yapılıyor değil mi bundan? Yani kokoreçin doldurulmuş hali.
Bağırsak.
Hı hı. İçinde pirinç falan var.
Tabii çoğu kişi biliyordur da biz yeni öğreniyoruz bunları.
Evet.
Söyleyelim, belki bilmeyenler de vardır. Bir de bıçak yok galiba.
Ben mesela çok bilmiyordum.
Çatalla böyle.
Yumuşak bir dokusu var herhalde.
Kokoreç diyoruz, bağırsak yani.
Nasıl?
Güzel gayet.
Ne gibi?
Vallahi süper.
Beğendim.
Dolma gibi bir şey.
Hmm.
Bundan kesin yemelisin. Bak bundan kesin yemelisin.
Ha, birazcık tadarım.
Beğenirsin bak.
Zorla yediriliyorum şu an.
As
Başka bir sebebi yok.
Aslı'ya zorla yediriyoruz. El, elle ye. Ya da şöyle kopartalım.
İçini ver. Aa.
Evet al.
Ver ver ver. İçi boşaldı onun. Dur dur.
Öyle ye işte.
Al. Evet. <laughs> Maydanoz niye yedin ya? Biraz çiğne, ondan sonra geliyor tadı. Gayet güzel. Buna limon da sıkılır ha. Bence.
Ben sade ya.
Bence bu limonla yenir.
Bir de zaten baharat var ki onda.
Nasıl?
Beklediğim gibi değil ama yemem yani yine de.
Tamam, sen yeme. Ben yiyeceğim hepsini.
Psikolojik tamamen ama tadı güzel. Dolma gibi gerçekten. Zaten bir de balık yedik sabah.
Neyse sen iki sene sonra bakalım ne hale geleceksin.
Ne olmuş?
Hepsini yemeye başlarsın. Asıl tadıma geçiyoruz şırdan. Aslında bunun, ben bunun için gelmiştim. Diğerleri de ekstra oldu. En çok merak ettiğim şırdandı.
Şimdi bu...
Şimdi elle, elle yeniyormuş.
Evet.
O yüzden ben de elle yiyeceğim.
Tamam.
Normalde çatalla yeriz.
<laughs> Evet.
<laughs> Yanlış anlamayın yani. Evet. Şimdi baştan başlıyoruz. Bence en iyisi bu. Üçü arasında en iyisi.
Neden?
Daha böyle kıvamlı yani. Diğerleri kuru. Bu biraz daha yumuşak. Daha et gibi. Ne oluyor? Eski. Evet, şimdi limonlu deneyeceğim. Harika.
İnsan iştahını açıyor ya çocuk.
Kesinlikle bu yenmeli.
Gerçekten.
Şekline bakmayın.
Ay. Diyarbakır'a geliyorsunuz.
Çoğu kişi şeklinden dolayı ön yargıyla yaklaşıyor.
Ver bakayım tadacağım.
Mesela Aslı.
Ver ver tadacağım, sen bana ön yargılı yap. İçini tadayım. Ben limon.
İçini tatmak ne ya?
Bu arada ben de tattım az önce kamerayı kapadığım anda. Bu gerçekten daha güzel. Ee, et gibi kıvamı. Ama şu biraz daha sert. Mumbar daha sert. Bu daha hoş. Beğendim.
Bunu bir ee, yedik her şeyi. <laughs> Ben her şeyden tattım.
Evet. Feyyaz bayağı yedi. Ben tattım sadece.
Ee, mumbar yedik, şırdan yedik ve neydi? Kebe miydi?
Kübe, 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 kübe.
Kibe, kibe, kibe yedik, evet. Ee, ya hepsini beğendim açıkçası ama şu an biraz biz tokuz yani.
Güzeldi. Yani şöyle.
Bugün zaten muhtemelen görmüşsünüzdür videoda.
Evet, bir önceki video.
Balık yedik falan, bayağı bir şeyler yedik. Şu an tok olduğumuz için çok böyle yemedik hepsini ama tattık yani çoğundan. Ben şu...
Mesela benim gibi ön yargılıysanız, e, yani şöyle ön yargılı olmaya tabii ki şeklinden dolayı biraz ön yargılı oluyoruz ama tadı öyle kötü değildi. Şu an ben tok olduğum için kesinlikle yiyemedim. Yoksa yerdim diye düşünüyorum. Ben bunu ben diyorsam kokoreç falan yiyemem mesela.
Evet. Evet.
Ben böyle de bir şey var. Yenir yani, yer, yersin.
Yani bir de bu önyargı çok bence çok yersiz bir şey.
Evet.
Yani gerek yok.
Ama mesela kokoreç kokuyor şimdi gerçekten. Bu kokmuyor.
Yok, hiç koku falan sıfır.
Sıfır. Gerçekten kokmuyor.
Hiç alaka yok. Kokoreçte de yok bence. O ayrı.
Bence kokoreç her şekilde kokuyor. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Benimle aşağıda yorumlarınızı paylaşabilir misiniz? Sizce kokuyor mu, kokmuyor mu?
Neyse, burada tartışmayalım. <laughs> Bence çok güzeldi.
Öyle.
Harikaydı. Yani buraya gelebilirsiniz.
Bakalım.
Zaten burası Ee, az önce bir bilgi de verdiler. Ee, orada zaten dinlemişsiniz. Hani küçük bir yermiş burası. Daha böyle e, işte Bağlar denen bir semtindeymiş ve orada yetmiyormuş. Yetmiyormuş e, malzemeler. Şu an buraya geçmişler. Çok lüks bir yer. Ve aynı zamanda hani temiz falan, gönül rahatlığıyla gelinebilir ve gerçekten lezzetli. Ee, bilmiyorum hani Adana'da yemedik şırdanı ama Diyarbakır'da yedik ama buradaki de gayet güzeldi şu an.
<laughs> Adana'ya daha gidemedik. Bakalım. E, fiyatlarını bakalım paylaşacağız en son.
Ee,
Ne kadar bilmiyoruz çünkü menü falan yoktu.
evet, fiyatları da ekleriz zaten.
En son fiyatlarını da ekleriz buraya, görmüş olursunuz.
Mumbar otuz beş lira, şırdan on beş lira, aspaça on sekiz lira.
Bakabiliriz, sıkıntı yok. Hı hı. Tamam.
Tamam.
Bir de dört adet suyumuz var.
Tamam. Şöyle.
Teşekkürler, sağ olun.
Evet, şimdi hesabı ödedik. Zaten az önce de söyledik ama şu an tekrar göstereyim buradan.
Hı hı.
Mumbar otuz beş lira, şırdan yarım porsiyon on beş lira, aspaça on sekiz lira. Ee, normal fiyatlar herhalde.
Aynen. Porsiyon o zaman otuz lira oluyor.
Evet, otuz lira.
Şırdanı.
Aynen. Gayet uygun.
Evet, sular da zaten ikişer lira.
Bunların da bilgisini verelim.
Evet.
Şimdi dönüyoruz.